Merhaba değerli öğretmenlerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik sınavına hazırlık 4. modül bölüm 12 yazım kuralları konu özetinin tekrarını birlikte yapacağız. Hasan Yıldırım hocamızın hazırlamış olduğu bu konu özetine videonun açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Yazım kuralları gerek tezler gerek bilimsel makalelerde genellikle APA veya APA 7 atıf stili kullanılır. Her bir sayfanın üst, alt, sağ ve solundan 2.54 cm boşluk bırakılmalıdır. Kelimeler arasındaki boşluklar kelime işlemcinin özellikleri kullanılarak ayarlanmalıdır. Kelime işlemci yazılımının iki yana yasla özelliği tercih edildiğinde kendiliğinden aradaki boşlukları ayarlamaktadır. Belli bir boşluk bırakılmak istendiğinde Tab tuşuna basılması bize yardımcı olacaktır. APA 6'ya göre 12 punto Times New Roman şerifli yazı karakteri karakterlerin kenarlarındaki tırnağı ifade etmektedir. APA 7 ile birlikte dijital ekranlarda kolay okunabilen sans serif yazı tipleri de kullanılabilir hale gelmiştir. Arial 11, Calibri 11, Computer Modern 10, Georgia 11, Lucida Sans Unicode 10 ve Times New Roman 12. Sıkıştırılmış yazı karakterleri ya da kelime ve harfler arasındaki boşluğu azaltan özellikler kullanılmamalıdır. Rakam olarak kullanılan 0 ile harf olan O birbirinin yerine kullanılmamalıdır. Kelimeler satır sonunda kesinlikle bölünmemelidir. Satır aralığı özelliklerini çift olarak düzenlemek gerekir. Yazılar sola hizalı olacak şekilde yazılmalı, sağ kenar girintili olarak bırakılmalı ve kelimeler satır sonunda kesinlikle bölünmemelidir. Tezler için iki yana yaslanmalıdır. Sayfa numarası sayfanın sağ üst köşesine, tezlerde ise sağ alt köşe veya alt orta olarak yerleştirilmelidir. Üst bilgi olarak eklenecek olan başlık, çalışmanın başlığının ilk iki veya üç kelimesinden oluşur ve üst bilgi olarak sağ üst köşeye, sayfa numarasından önceye yerleştirilir.
Dergilerde sayfa numarası ile üst bilgi olarak eklenen başlık arasına 5 karakterlik boşluk bırakmak gerekir. Başlık düzeyleri bölümlerin hiyerarşik yapısını gösterdiğinden okuyucuların rahatlıkla aradıkları bilgileri bulmasını sağlar. Başlıklar numara veya harf kullanılarak etiketlenmemelidir. Sayfa düzenlemelerinde kesmelerden yararlanılabilir. APA stilinin genel kurallarına göre 10 ve 10'un üzerindeki sayılar rakam ile, 10'un altındaki sayılar ise yazı ile ifade edilmelidir. Fakat bu kuralın uygulanmadığı bazı istisnai durumlar da vardır. Matematiksel ifadeler metin içinde belirtilirken okunaklı olabilmesi için her bir ifadeden sonra boşluk bırakılmalıdır. Örnek olarak A artı B eşittir C'de burada boşlukları bırakmamız gerekiyor. Şekiller ve tablolar gerçekten gerekli ise kullanılmalı, metni tekrar etmekten fazla olmalıdır. Şekilleri, görselleri eklerken ne ifade etmek istediğimizi, gerçekten şekle ihtiyaç olup olmadığını, ne tür bir şeklin ihtiyacımızı karşılayacağını göz önünde bulundurmak gerekir. Sayfa düzenlemelerinde yeni bir başlığın, görselin, tablonun yeni bir sayfadan başlaması için kesmelerden yararlanılabilir. Şekiller için gerekli kurallar tablolar için de geçerlidir. Yalnızca tablo etiketlendirmeleri tablonun üzerinde verilir. Tablolara metin içerinde tıpkı şekillerdeki gibi çapraz başvuru ile atıfta bulunur. Aşağıdaki, yukarıdaki, sağdaki, yandaki tablo gibi ifadelerden kaçınılmalı. Tabloları etiketlendirerek isim vermek gerekir. Tablo isimlerine sayı numarasından sonra A, B gibi eklemeler getirilmemelidir. Şekiller için de aynı kurallar geçerlidir. Tablo başlıkları APA 6'ya göre tablo numarası ile başlık aynı satırda, APA 7'ye göre tablo numarası ilk satırda, bir alt satırda başlık şeklinde ayrı satırlarda yazılır. Tablo sütunlarına isim verilmemelidir. Tablolarda bazı hücrelere ilişkin bir veri olmadığında o hücre boş bırakılmalı, ancak elde edilmemiş ya da rapor edilmeyen bir veri ise tire işareti ile gösterilmelidir. Başka bir çalışmadan iki türlü aktarma yapılabilir. Biri diğer çalışmalardan bilgiyi araştırmacının kendi dilinde özetlemesi ki buna dolaylı aktarma alıntı denir. Diğeri de diğer çalışmalardan herhangi bir değişiklik yapılmadan aktarılması ki bu doğrudan aktarma alıntıdır. Doğrudan alıntılanan metnin kelime sayısı 40'tan az ise metin içerisinde çift tırnak işareti arasında gösterilir.
40 ve daha fazla kelime doğrudan alıntılar yeni bir satırdan ve bloğun tamamı yazı alanının sol tarafından 1,3, tezlerde 1,25 olabilir, santimetre boşluk bırakılarak düzenlenir. Alıntının tamamı çift satır aralığı tezlerde 1,5 olacak şekilde düzenlenir. Kanıt, açıklama veya kaynakları birleştirmek amacıyla içeriğe ilişkin dipnot veya telif hakkına dipnotlardan yararlanılabilir. Okuyucuya detaylı bilgi sunmak istediğimizde okuyucunun dikkatini dağıtmamak için bu bilgilere eklerde verilebilir. Ölçme araçları eklerde sunulsa dahi başka kaynaktan alınmış, uyarlanmışsa telif hakkı izni belirtilmelidir. Şekil düzenlenirken şunlara göz önünde bulundurulur. Basılan tüm şekiller çalışmanın yayımlanacağı derginin tezinin boyutlarına uygun olarak düzenlenmelidir. Paralel veya önem derecesi birbirine yakın olan şekillerin boyutları birbiriyle aynı olmalıdır. Şekillerde kullanılan yazıların büyüklüğü okunaklı olmalıdır. 8 puntodan küçük, 14 puntodan büyük olmamalıdır. Şekillerdeki sembollere ilişkin yazılar yalnızca ilk harfler büyük olacak şekilde düzenlenmelidir. Şekil içindeki her bir eleman önem durumuna göre vurgulanmalı ve yerleştirilmelidir. Okuyucuya şekillerle etiketlerin bir bütün oluşturduğu hissini vermek gerekir. Metin içerisine etiketlediğimiz görselleri, tabloları eklemek için başvurular menüsünden çapraz başvuru komutunu kullanabiliriz. Şekillerin başına tablolarda olduğu gibi tanımlayıcı ve açıklayıcı kısa bir başlık eklenmelidir. Çift satır aralığı boşluk bırakılmalıdır. APA 6'ya göre şekillerin numarası ve başlığı şeklin altında aynı satırda yazılır. APA 7'ye göre ise şekil numarası ve başlığı şeklin üstünde verilir. Ayrıca şekil numarası yazıldıktan sonra başlık bir alt satıra geçilerek yazılır. Tablolar ile ilgili olarak aşağıdaki kontrol listesi kullanılabilir. Tablo önemli mi? Tablonun ismi, başlıkları ve notları tam mı? Ve çift satır aralığı mı? Çalışmada kullanılan tabloların tamamı birbiriyle tutarlı mı? Tablo ismi kısa fakat açıklayıcı mı? Her bir sütunun başlığı var mı? Tüm kısaltmalar, italik yazı stilinin özel kullanım durumu, parantezler, çizgiler, özel semboller açıklanmış mı? Alfa gibi olasılık değerleri tanımlanmış ve yıldız işaretleri uygun şekilde kullanılmış mı? Tablo altına eklenen notlar, genel notlar, özel notlar ve olasılık değerlerine ilişkin notlar şeklinde sıralanmış mı? Tablo derginin, enstitünün sayfa genişliğine uygun şekilde düzenlenmiş mi? Başka bir kaynaktan alınan ya da uyarlanan tablolara ilişkin gerekli dipnot eklenmiş mi? Tabloya metin içinde gönderme, atıf yapılmış mı?
Evet değerli öğretmenlerimiz, 4. modül 12. bölüm yazım kuralları konu özetinin tekrarını yaptık. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda